Saydam bir ortamda ilerleyen ışık ışını başka bir ortamın sınırına geldiğinde ışının bir kısmı geldiği ortama geri döner. Işığın bu şekilde yüzeye çarparak doğrultu ve yön değiştirmesi olayına ışığın yansıması diyeceğiz. Şimdi burada yansıtıcı yüzeye dik olan doğru normal, gelen ışığın normalle yaptığı açıya gelme açısı ve yansıyan ışının normalle yaptığı açıya da yansıma açısı diyeceğiz. Yansıma kurallarımız birincisi gelen ışın, yansıyan ışın ve normal üçü de aynı düzlemdedir. Diğeri de gelme açısı ve yansıma açısı her zaman birbirine eşittir. Şimdi burada ışığın yansımasını düzlemde aynanın konumuna göre normallerini ilk başta gösterelim ve ışıklarımızı yansıtalım. Şimdi buradan normalimizi dik bir şekilde gösterdik. Nasıl geldi? 1'e 1, 1'e 1 şeklinde geldiyse o zaman yine aynı şekilde aynı açıyla yansıyacaktır. Burada normalimizi gösteriyorum. Geldi 45 dereceyle, o zaman yine ne yapacaktır? 45 dereceyle yansıyacaktır. Geldim yine normalimi gösterdim. 1'e 3 şeklinde geliyorsa o zaman buradan da nasıl gidecektir? 1'e 3 şeklinde gidecektir, yansıyacaktır. Burada baktım, normalimi gösteriyorum. Nasıl geldi? Yine 1'e 3 şeklinde geldi. O zaman buradan da 3'e 1 şeklinde yansıyacaktır. Şimdi ışığın yansıması düzgün ve dağınık olarak iki grupta incelenebilir. Düzgün yansımada yansıyan ışık ışınları birbirine paraleldir. Düz ve pürüzsüz yüzeylerde düzgün yansıma gerçekleşiyor. Şimdi pürüzlü ve mat yüzeylerde de dağınık yansıma gerçekleşiyor. Dağınık yansımada yansıyan ışınlar asla birbirlerine paralel değillerdir. Şimdi soruya bakalım. X, Y düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X aynasına gönderilen I ışık ışını için hangileri doğrudur dendi. Şimdi burada ne yapacağız? İlk durumda normalimizi gösterelim. Gelme açısı 45 derecedir ve ne yapacak o zaman? 45 derece ile yansıyacaktır. Peki buraya da 45 kaldı. 45, 45, o zaman burası 90 derece olacaktır. Peki o zaman buradaki açı 90 derece ise kendi üzerinden geri yansıyıp dönecektir. Peki bakarsak X aynasındaki yansıma açısı 45 derecedir dedi. Yani bize buradan bahsediyor. Doğrudur. Y aynasındaki yansıma açısı 90 derece değildir. Gelme açısı burada 0 derece ile gelmiştir. O yüzden yanlıştır. Y aynasında yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri döner dedi. Doğru. O zaman cevap ne olacaktır? 1 ve 3 olacaktır.
K ışık ışını P bölgesindeki düzlem aynadan K üssü gibi yansıyor. K ışının aynaya geliş açısı kaç derecedir? Şimdi K ışını düzlem aynaya geldi ve şurada O noktasında çarpıp yansımış olsun. Burası kaç derece olacaktır? 60 derece. Buraya kaç derece kaldı? 120 derece. Gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açı 120 derece olduğu için K ışınının aynaya geliş açısı 120 bölü 2'den 60 derece olacaktır. Şimdi şekildeki düzenekte X aynasına gönderilen KLM ışık ışınlarından hangileri P noktasından geçer? Şimdi burada <clears throat> K için bakıyorum. Normalimi gösterdim. 45'e 45 geldi. Bir birim bir birim ilerlettiğimde gelecek, bakıyorum Y'ye ulaştı. Peki o zaman Y'den de yansıyacaktır. Yine normali gösterdikten sonra gelme açısı yansıma açısı eşit olmak zorunda. O zaman ne yaptı? P'den yansıyabildi. O zaman K geçti. L'ye bakıyorum. Yine normalimi çizdim. Nasıl geldi? Bakın 3'e 1 geldi. O zaman bunun da 3'e 1 şeklinde yansıması lazım. 3'e 1 tekrar uzatıyorum ve geldi P'ye ulaştı. Hatta Y'den yansımadan ulaştı. O zaman bu da geçer. M'ye bakıyorum. Normalimi çizdim. 2'ye 1 geldi. Tekrar 2'ye 1 yansıttım. 2'ye 1 Y'den de yansıyacak. O zaman Y'den yine normali çizdiğimde 2'ye 1 tekrardan yansıtıyorum ve P'den de bu şekilde geçecektir. O zaman üçü de P noktasından geçebilir. Şimdi aynaların bir nokta etrafında döndürülmesi. Şimdi gelen ışığın doğrultusunu değiştirmemek koşulu ile düzlem ayna bir nokta etrafında A kadar döndürülsün. Şimdi o zaman yansıyan ışık da ayna ile aynı yönde 2A kadar dönecektir. Şimdi burada şekil 1'de gelen ışık ışını ile yansıyan ışık ışını arasındaki açı ne kadardır? 2 teta kadardır. Peki ayna O noktası etrafında alfa kadar dönerse ne yapacak o zaman? Normalde alfa kadar dönecektir buradaki. Peki bu da alfa kadar döndüğünde gelen ışık ışının normal ile yaptığı açı alfa artı teta kadar olacaktır. Ve bu durumda gelen ışık ışını ile yansıyan ışık ışını arasındaki toplam ne kadar oldu o zaman? 2 alfa artı 2 teta oldu. O zaman burada görüldüğü gibi ayna bir nokta etrafında A kadar dönerse o zaman bizim ışık ışınımızda ne kadar dönecekmiş demek ki? 2 alfa kadar dönecekmiş.
Şimdi sorumuzda şekildeki P bölgesinde bulunan bir düzlem aynaya gelen I ışık ışını I1 gibi yansıyor. Ayna bir miktar döndürülerek I ışınının I2 gibi yansıması sağlanıyor. Ayna hangi yönde kaç derece döndürülmüştür dendi. Şimdi öncelikle aynanın her iki durumda da konumunu belirlememiz lazım ve hangi yönde döndüğünü bulmalıyız. Şimdi birinci durumunda I ışık ışını gelip I1 şeklinde yansıyorsa demek ki ayna bu konumdaymış. Ve ikinci durumda da I ışık ışınımız gelip bu şekilde I2 şeklinde yansıyorsa eğer o zaman ayna bu tarafa doğru döndürülmüş. Peki aynanın şekil 1'deki konumundan şekil 2'deki konumuna gelebilmesi için saatin dönüşüyle ters yönünde dönmesi lazım. Bu da soruda bize bir yönü olarak verilmiş. Peki aynanın dönüş açısını yansıyan ışının da dönüş açısından bulabiliriz. Peki şurayı şöyle uzatıp bakarsak eğer ne olacaktır? Şurası 90 derece ve burası da kaç? 60 derece olacaktır. O zaman buradaki şuraya teta dersem teta artı neye eşit olacaktır? 90 artı 60 derece toplamın hepsinin 360 derece olması lazım. Ve buradan teta 210 derece gelecektir. Şimdi aynadan yansıyan ışının bir yönünde 210 derece dönebilmesi için o zaman ayna bir yönünde 210 derece bölü 2, oradan da 105 derece kadar döndürülmüş olması gerekir. Şimdi düzlem aynada görüntü nasıl oluşur? Şimdi bir düzlem aynanın önüne konulan cisimden çıkan ya da yansıyan ışık ışınları düzlem aynaya ulaşıp aynadan yansırsa bu noktanın görüntüsü oluşacaktır. Şimdi burada K'nın görüntüsünü K üssü şeklinde aynanın arka kısmında gösterdim. K'dan çıkan ışınlar aynaya yansıdığı için K'nın görüntüsü oluşabilir. P'den çıkan ışınlar, yine P üssünü gösterdim. P'den çıkan ışınlar aynadan yansıdığı için P'nin görüntüsü oluşabildi. Burada R'den çıkan ışınlar aynadan yansıyamaz. O yüzden R'nin görüntüsü burada oluşmayacaktır. Şimdi burada bu şekildeki düzeneğimizde K'dan çıkan ışık ışınları aynadan yansıdıktan sonra uzantılarını çizgi çizgi şeklinde gösteriyoruz. K üssü noktasında kesişiyor. Işınların uzantılarının kesiştiği yerde K'nın sanal görüntüsü oluşuyor. Ve Düzlem aynadaki görüntü cismin kendi özellikleriyle aynı özelliklere sahip. Yani bu ne demek? Aynanın arkasındaki görüntünün aynaya uzaklığı D, cismin aynaya uzaklığı D üssü birbirine eşittir. Görüntü cisimle aynı boydadır. Nokta ise noktasaldır. Sanal kısımda yani aynanın arka kısmında ve düzdür. Görüntü ön arka sağ sol terslenmesine de aynı zamanda sahiptir. Şimdi bu düzeneklerimizde bazı noktalar ya da cisimlerin görüntülerini bulalım. Düzlem aynamız var. Aynaya ne kadar 2 birim gitti? O zaman aynanın sanal kısmında K üssü şeklinde görüntü oluşacaktır. Buraya geldim. P noktasının görüntüsü bir birim bu şekilde geldiğimde o zaman burada oluşacaktır. P üssü. Burada bir cismim var. KL cismi. L'yi geldim burada gösteriyorum. Şurada L üssü olacaktır. K'dan 2 birim geldi. Buradan da hop 2 birim K üssü. O zaman bunları birleştirirsek LK'nın görüntüsü böyle olacaktır. Buraya baktım. R 1,5 geldi. O zaman 1,5 gidecek. Burada R üssü vardır. P buradan geldi. 1 birim, 1 birim. O zaman burada da R üssü olacaktır. Ve okunu yönünde gösterirsek olacak. Şimdi burada bir şekil vermiş. Ne yapacak? Şu üçgen şu kısma bakın bu nokta buraya geldi. Bu nokta buraya geldi ve şu noktada nereye gelecektir? Buraya doğru gelecektir. O zaman taralı kısmı bu şekilde gösterebilirim. Ve taranmayan kısımda nasıl olacaktır? Bu şekilde olacaktır. Bunları katlayıp aslında hepsinin simetrisini alabilirsiniz. Şimdi sorumuzda X, Y düzlem aynaları ve K cismi yerleştirilmiş. K cisminin X, Y aynalarında oluşan ilk görüntüleri nasıldır? Şimdi tek tek bakarsak K'nın X'teki görüntüsünü hesaplayalım. Bu çizgi burada, bu bu tarafa doğru ve bu ne oldu? K'nın X'teki görüntüsü KX diyebilirim. Aynı şekilde bakın ayna bu sefer böyle geldi. Buradan da aynısını yapıyorum. Bakın geldi, geldi. Şu nokta şurada. 1, 1. Burada yarım, yarım. Yine burada. 1, 1 geldi burada. Ve bunları birleştirirsek bu noktaları bu şekilde bir görüntü oluşacaktır. Buna da hatta KY diyelim.